Kimse girmedi. Biraz beklemek zorundayım. Sizin istediğiniz videoları açacağım. Veya istediğiniz fotoğraflara falan bakacağız. İstediğiniz bir şey varsa söyleyin.
Bir kişi daha geldi, hoş geldin. Arkadaşlar YouTube geçmişime bakalım isterseniz. YouTube'daki geçmişime bakın, bende de gözüküyor şu an canlı yayındasınız diye. Kendi canlı yayınıma girdim. Bakın.
Bir kişi daha geldi, hoş geldin.
Benim canlı yayınım geride başlamış biraz. Arkadaşlar şey yapalım. YouTube geçmişime bakayım. Ne yapalım? YouTube'dan video izleyelim. YouTube geçmişime bakalım. Başka bir şeyler yapalım. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şu edite bakalım. Bence hiç güzel yapamamış. Çok güzel değil mi?
Merhaba. Ben de tam diyecektim ki arkadaşlar neden bir şey yazmıyorsunuz? Benim hesabımın adı mı gözüktü? E-posta. İnşallah gözükmemiştir. İki kullanıcı izliyormuş. İki kişiye teşekkür ederim. Ben de dört kişi gözüküyor zaten. Görüyorsunuzdur. Bir arkadaşlar canlı yayın biraz geç arıyormuş, bilmiyorum ama. Benim hesabımın adı mı gözüktü? E-posta. İnşallah gözükmemiştir. Evet, şu an bir kullanıcı izliyor. Bir kullanıcı. <laughs> Sana soruyorum. Sence ne videosu açayım? Bir önerim, bir istediğim var mı? İyiyim, sen nasılsın? Yorumları okuyayım. Kanka Jisoo o bardaklı yerde iyi fake atmıştı kıza. Ha, sabitli kız. Zaten sabitledim çünkü benim kankam. Adı da ben öneri verdim. O da yaptı. Benim canım kankama. Biri öpücükler falan atmış. Biri çok güzel olmuş demiş. Şimdi diğer videolarımın yorumlarına da bak. Bunu 10 kişi beğenmiş. Çok teşekkür ederim. 3 gün önce atmıştım. Evet. Mük aşırıyla düştüm yazmış. Bunu daha yeni gördüm arkadaşlar. Onu da zaten ne zaman yazmış onu? Bir gün önce yazmış. Bana bildirim gelmiyor arkadaşlar. Neden? Bence bana bildirim geliyor arkadaşlar. Benim tablet kardeşimde olduğu için. Çünkü tablet yani benim ama mecbur onda kalıyor. Yasak çünkü bana ama canlı yayınlar için giriyorum. Bir şey yazmış. Kanka gülme krizine girdim, güzel. Bu video şu video burada. Burada Katy Perry. Çok Katy Perry. <laughs> O nasıl söyleyiş ya? Joanna gelecekteki hali.
Kaç yaşındasın? Bunu aslında soru cevap videomda da görebilirsin ama ben şu an 11 yaşındayım. Şimdi diyeceksiniz 11 yaşındasın. Aa ne kadar küçüksün. 11 yaşındayım ama ilerideki canlı yayınlarda boyumu görünce diyeceksiniz ki nasıl 11 yaşındasın? Ve ilerideki yani bugün belki bir tane daha canlı yayın açarım veya bir video paylaşırım. Videoda saçımı boyatacağım. Onu düşünüyorum. Maviye boyatmayı düşünüyorum. Muhteşem yazmış. Maviye boyatmayı düşünüyorum. Boyatırsam onun videosunu atacağım. Boyatmazsam atmayacağım. 11 yaşındayım. Tekrardan söyleyeyim. Blackpink tüm şarkılarını edit videosu çekmiştim. Bunu arkadaşlar ben de like atmayacağım. Bütün videolarıma like atıyorum. Çünkü çok güzel videolar. Ama bazı kişi işte bazı yorum yapıyorlar. Bu yüzden bazı yorumları kaldırıyorum. Oha süperler. Sude bundan ben de yapayım atayım. Benim adım bu arada Sude. İşte burada biraz şey oldu. Çok güzel, çok güzel olmuş demiş. Teşekkür ederim. Ay, Katy Perry videosuna girdim. Ben de 11 yaşındayım. Hı. Bir şey söyleyeceğim. Adı neydi burada bakayım. Hı. Neslihan sence ne videoları bakalım yani ne videoları izleyelim? Bir sen söyle istersen bir de. Arkadaşlar şu an 2 bende 7 gözüküyor. Nasıl 2 kullanıcı izliyor olabiliyor? Teşekkür ederim. Bir beğenmiş, ben beğeneyim. Niye ben beğenmiyorum? Bir dakika şey yapmak istiyorum. Şunu bir şey yapmak istiyorum. Bakayım. 2 kullanıcı mı izliyor? Bilmiyorum. Bende 7 gözüküyor. 2 kullanıcı izliyormuş. Hı. İnternetten dolayı mı acaba diyorum ama 7 ne alaka? <laughs> Arkadaşlar seslerden dolayı özür dilerim. Arkadaşlar bir şey soracağım. İstediğiniz bir video var mı? Bunu izleyelim.
Koronavirüs kapsak seni.
Başlayalım.
Elsa. Ne be?
Suga'nın gülüşüne hasta olanlar artı bir like. Çok tatlı gülmüyor mu arkadaşlar? Hastayım bu çocuğun gülüşüne. Zaten BTS'e çok acayip seviyorum. Bir de Suga'nın gülüşüne bayılıyorum. Jungkook beni çağırınca ben. <laughs> Korku filmlerinden korkuyor musun? Hayır. Hayır korkmuyorum. Çünkü yalan olduklarını herkes biliyor. Ben de korkmuyorum. Sen korkuyor musun? Korku filmi açalım değil mi? Bence ben korkmuyorum. Korkmuyorum.
Neslihan, bir şey söyleyeceğim. Şu an yayında kaç kişi var sende gözüken? Çünkü burada 2 gözüküyor. Bende 10 gözüküyor. Tam bir yayında kaç kişi olduğunu söyleyebilir misin? Bir de burada anlatmak istenen Jisoo Jennie ile konuşuyor. Ve Jennie ile konuştuktan sonra da Jimin bunu duyuyor ve kim anlatıyor lan? Suga'ya anlatıyor. Yani abimiz bile anlamış bizim BTS hasta olduğumuzu. Yani başka söyleyecek söz yok yani. Ne diyebilirim? Gerçekten kızlar hepsi BTS hasta. Ben dahil. <laughs> Tabii ki de orada Neslihan diye gözüküyor diye Neslihan diyordum. Korku filmi açalım mı? İster misin? Ay, sesini kapatayım.
Korku filmi açayım o zaman. Nasıl çıkacaksın? Şurada bir tane kocaman live yazısı var. Hiçbir şeye dokunamıyorsun. Bu arada dediğim gibi kardeşim bu tablet. Kardeşim oynuyor. Ben PUBG yazılmıyorum bir kere. Neden PUBG diye yazayım? Ve matın üstüne nasıl bacak açma onu ben yazdım. Çünkü ben sırf bacak açma delisiyim. O yüzden. Neyse devam edelim. Boş ver. Korku filmi açalım. Korku videoları. Görkem Karaaslan'ı açmayalım bu sefer. Sadece normal korku videolarını izleyelim. Bence. Çünkü birini açınca yani reklam gibi olmaz. Oy. Din ile evli kadın, tövbe yarabbim ya Resulallah. Salak saçma şeyler vardı. Böyle geçelim hızlıca. Gözlerine inanamayacağınız korkunç video. Bakalım. Korkmaya hazırım. Ne olacak çok merak ediyorum. Bebeğe bakın da bebeğe bir şey olmadı. Ay bismillah, bebeğin kafası oynadı. Arkadaşlar bazen benim bebeklerim hareket etse ben sevinirim. Çünkü onlarla konuşurum. Benim hareket ettirmem gerekmez. Ben onlarla dans ederim. Onlar benim dans eder. Onlar ise bacak açtırırım ve kendileri açarlar. Ben hiç hareket ettirmeden ama bazen de korkunç oluyor ya, ürkülerim. Hiç kötü. Ama bence güzel. Size göre nasıl? Güzel mi? Kız daha fark etmedi. Kız bebeklerle oynuyor mu? Bebeklere işkence mi ediyor belli değil. Size benim aslında böyle videolardan çok az olsa da korkuyorum. Ama bu gerçek hayatta olduğu için korkuyorum. Filmlerdekilerden korkmuyorum. Size halimi göstereceğim.
Halim bu. <laughs> Bu biçimde izliyorum video, anladınız mı? <laughs> Ama şuradan bakın, gözlerimden görüyorum. Normalde kendimi gösterirdim. Ay. Uzun bir süre gösterirdim ama şu an çok hazırlıksızım, anladınız mı? Ama bir dahaki videolarda kendimi göstermeyi düşünüyorum. Yayınlarda. Kız akşam akşam evde tek herhalde. Çünkü baksanıza etraf hem karanlık hem de kız tek. Aha var ya. Ay ne oldu o kağıtlar birden, rüzgar müzgar da yok ha. Acaba kızın bir şeyden haberi var mı? Bu hiç gerçekçi değil ya. İzledim, hiç gerçekçi. Arkadaşlar ben öyle bir şey olsa ben çığlık atar kaçarım. Kız çok sakin durmuş. Yani bence yalan. Çünkü çok sakin durmuş kız. O kadar sakin durulmaz ki. Ben çığlık atar direkt fat. Kaç. Bir daha da girme eve artık. Ay videodan bir sesler geliyor, çevirdim. Çok kötü bir ses. Orada bir şey vardı. <gasps> Ay biliyorum ya. Öf, onu asla açmayacağım. Arkadaşlar ben bu videoyu kankamla izlemiştim. Kankamla ikimiz var ya izlerken yani o kadar korktuk ki. Belki diğer yayınlarda kankamdan da falan da bahsederiz. Kankam da görür.
Üstüne geliyoruz, üstüne geliyoruz, üstüne. Ay çaklama.
Her şey açacağım. Bu sefer korku filmi yapan veletleri izleyelim. Şöyle yan çevireyim de bir. Tablet kafayı yedi. Bakalım.
Üstüne geliyoruz, üstüne geliyoruz, üstüne. Ay çaklama alayım ben. Abla, burada bir şey var. Ya ne olabilir ki? Öf, sen de işimden alıyorsun beni ama böyle olunca. Bak. Orada ne var? Ben de bilmiyorum.
Evet, orada Samara olacak ve siz güleceksiniz. Ay psikolojiniz bozulabilir diye yazmış. Ay bir dakika. Şu andaki canlı yayınımız bir kişi istiyor. Ay, çok korkutucu. Ya bak açıkçası sen izleme.
Öncelikle Cemcel'in kızım merhaba, hoş geldin. Bahtsız bela, sen kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın kız sen ne böyle şeyler. Dalga geçme amaçlı mı söyledin yoksa komiklik amaçlı mı söyledin? Açıklamasını yaparsan sevinirim. Merhaba ablam. Merhaba. Hoş geldin. Şu veletlerin çizgi filmini izlemeyi çok istiyorum, bir dakika. PPM vallahi mükemmel değil mi ama? Ha, gitti. Yayın kapandı mı acaba? Yok, kanalıma bakıp hemen geri şey yapacağım. Bir dakika, ne yazıyor? Merhaba. Bakalım. Arkadaşlar yayınları yeni açtım ki biraz yeni, yani yayınlarım yeni olduğu için biraz az kişi giriyor. İlerleyen yayınlarım kendimi gösterdiğimde umarım çok kişi girer. Bilmiyorum. <laughs> Devam edelim. Efekt oldu çok, bir dakika. Bakar mısınız efekt olduğuna? Ayakları gözükmüyor bile. Ha. Tamam, gerçek anlamda söylemiş. Bence de izlemeliyim çünkü gece hiçbir şekilde yatamayacağım. Ondan eminim. Ve gece ben cam kenarında yatıyorum. Biz üç kardeş olduğumuz için iki kardeşim işte böyle ikili yataklar oluyor biliyorsunuzdur. Onlar da yatıyor. Ben de cam kenarında tek yatıyorum. Ve bu gece yatamayacağım. %100 eminim.
Orada ne var? Ben de bilmiyorum.
Bunlar salak mı? Her gördüklerine çığlık atıyorlar. Kapatmayın işi o zaman. <laughs> Şey, taramalı tüfek gibi. Abla ne? Abla Faris sen Güneş Ol şarkısını koy lütfen. Ne? Sen Güneş Ol şarkısını koy lütfen. Neyi koyayım hiçbir şey anlamadım. Faris sen Güneş Ol. Öyle bir şarkı mı? Ha. Sen Güneş Ol şarkısına koy lütfen. Biraz daha açıklarsan lütfen çok sevinirim çünkü hiçbir şey anlamadım. Devam edelim. Arkadaşlar o şey çıktığında öyle bir çığlık attım ki keşke mikrofon açık olsaydı ya. Ya öyle ya arkadaşlar korkudan geberdim, bir çığlık attım. Ekranı <laughs> kapattım hemen. Ne yazmış?
Sakın yaşın küçükse izleme. Kendine zarar büyük ihtimalle senden büyüğüm senin için demiştim. Teşekkür ederim söylediğin için. Gerçekten izlememem gerekiyor. Zaten arkadaşlar birazdan yayını kapatacağım. Çünkü biraz işim var. Çok özür dilerim. Daha dersler var, canlı yayınlar falan var. Ödevler, testler falan. Ama bunlar aşırı komik. Aynen gerçekten bunlar çok aşırı komik. Arkadaşlar soran olursa o 11 yaşında canlı yayının ilk başına söylemiştim. Şarkı abla abla aramaya sen güneş ol Azeri şarkı lütfen. Tamam. Yazalım. Sen güneş ol değil mi? Bir bakayım bir daha. Neydi şarkı? Abla. Sen güneş ol. Merve Yalçın korku evine gelip videosunu izle gece uyuyamazsın. Aynen ben onu izledim var ya. Bir de gerçek. Kalbime yazdım adını. Ha, sen güneş ol kalbime yazdım. Bu herhalde. Bunu da dinledikten sonra yayınımız kapansın. Çünkü gerçekten dediğim gibi ödevler var, işler var. Bu şarkı telifli değil değil mi? Ulan ben 18 yaşındayım. Hadi size iyi eğlenceler gençler. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Zaten birazdan yayın kapanacak. Bir şey söyleyeyim, bu şarkı telifli değil değil mi? Ben bilmiyorum da o kadarını çünkü. İnşallah telifli değildir. Telif yemeyiz. Neyse dinleyin bakalım.
Sen güneş ol kalbime yazım adını, sen varken neynirəm?
Şarkı var dediğim gibi mükemmel. Diğer yayınımıza da Merve Yalçın Korku Evine Giriyor videosunu izleyin. Şarkıya devam edelim.
Abone oldum arkadaşlar. Yayınımız bu kadar. Hepiniz